Bugün sizlerle aile sistem dizimi nedir onu konuşacağız. Aile sistem dizimi bizim atalarımızdan genetik ve epigenetik alanında kayıtlanmış bilgilerin tamamlanması üzerine bize akan bilgiler. Bunlar bizim hayatımıza yansıyor ve biz bu eksik parçaları tamamlamak için hayatımızda bir şeyler yaşamaya başlıyoruz. Bu bir şeyleri yaşarken de şunu soruyoruz: ben bir şey yapmadım ki niçin bunları yaşıyorum ya da neden bunlar benim başıma geliyor? Bunların nedenlerine şöyle bir bakarsak, dedelerimizden birisi eğer hayatında aldığı dersleri tam olarak tamamlayamadıysa ya da hayatı tam olarak sindiremediği noktalar varsa ve bu noktalarda kendine acı, kendini sorgulama, kendini suçlu hissetme gibi gibi birçok duyguları geliştiriyorsa bu derin duygular genetiğine kayıt oluyor ve genetiğine kayıt olan bu bilgiler bizde, torunlarında yaşama geçiyor ve biz de bu duygularla baş edememe sorunu yaşamaya başlıyoruz. İşte o anda aile sistem dizimi hayatımızda olması gereken bir terapi sistemi oluyor. Evet, kimler aile dizimi yaptırmalı? Aslında hayatınızda tekrarlanan sorunlar varsa, sürekli iflas, para kaybı yaşıyorsanız, ilişkilerinizi doğru düzlemde yürütemiyorsanız, hep aynı partner türleri hayatınıza giriyor ve sıkıntı çekiyorsanız gibi gibi birçok tekrarlanan sıkıntılarda sizin mutlaka bir aile dizimine ihtiyacınız var demektir. Niçin sorarsanız, eğer aile geçmişinde aileden herhangi birisi, diyelim ki anneannenizin annesi, evliliğinde büyük bir sorun yaşamış ve ezilmiş bir kişi ise, eğer kendini ifade edememiş bir ilişkiye girdiyse, mutsuzsa, ilişki onun için eşittir mutsuzluk demektir. Ve gelecek nesil bunu ilişkiye girdiğinde mutsuz olacağı algısından yaşamaya başlar. Ve kendini her ilişkide bir şekilde engeller. Sonradan şu soruyu sorar ilişki sırasında: ben niye bunu yaptım da ilişkimi bitirdim? Eğer öyle sorularınız varsa mutlaka bir aile dizimi yaptırın.
Kimler aile dizimi açtırmalı mı? Bir kere iş hayatında eğer sıkıntı çekiyorsanız, ilerleme kaydedemiyorsanız ve tıkanıklığı tüm hayatınıza yayıyorsanız burada iş sahibi olanların baba ilişkilerine iyi bakmaları lazım. Eğer baba atalarında iş hayatında daha önce kaybedilmiş bir iflas olayı varsa, kaybedilmiş bir para varsa, arkada bırakılmış bir mülk varsa, bir göçle birlikte bırakılmış bir kardeş, bir eş ya da büyük bir mülk varsa arkadaki gelen nesilde maalesef kaybetme algısı oluşuyor. Ve belli bir noktaya geldiğinde hep para kaybetmeye başlıyorlar ve iş hayatında başarısızlık başlıyor. Burada baba ilişkisi oldukça önemli. Kendinizi bu konuda inceleyin ve eğer bir sıkıntı görüyorsanız baba tarafında lütfen bir bilene başvurun. Evet, şimdi sıra geldi hastalıklardan konuşmaya. Biliyorsunuz hastalıklarda irsiyetin müthiş bir önemi vardır ve birçok hastalığın altında da aslında genetik bilgimizde kayıtlı olan bilgilerin tekrarı yatar. Bunun için de aile sistem dizimi önerilen bir çözümdür. Tıbbın da artık kabul ettiği bir noktadadır. Örneğin aile geçmişinde atalarımızdan birisi başından darbe alarak vefat ettiyse, ileriki nesillerde birkaç nesil sonrasındaki kişilerde beyinde ur olarak görülmeye başlıyor. Beyin hastalıkları meydana geliyor. Bunun için de en güzel çözümlerden birisi yumuşakça bu sıkıntıdan kurtulmak için bir aile sistem dizimi ve arkasından doktorlarımızın eline kendimizi bırakmak. Evet, hastalıklara devam edersek, cildimize leke olarak gelen birçok rahatsızlığın aslında geçmiş aile bağlarıyla ilgili olduğunu biliyoruz. Alerjik etkilerinde aslında geçmişte atalarımızın derin kızgınlığının bize alerji olarak dönüştüğünün farkındayız. Örneğin geçmişte eğer dedemiz ya da büyük babamız muzla ilgili ağır bir sorun yaşadıysa bize muza karşı alerji şeklinde dönüş yapıyor. Örneğin samyeli, eğer böyle lekeli bir hastalık çıkarıyorsanız ve bunun nedenini çözemiyorsanız geçmişteki aile fertlerinden, atalarımızdan birisinin yaşadığı ve çok büyük utanç duyduğu bir olay olduğu ve bize de bunun cildimize böylesine lekeli bir rahatsızlık bıraktığını görüyoruz. Bu konulara lütfen dikkat edin ve doktorlarımıza danıştığınızda zaten bize yönlendireceklerdir.
Evet, ilişkilerimizde eğer sorunlarımız varsa, bir türlü işimizde, eşimizle bir bütünlük sağlayamıyorsak burada başka bir şeyleri aramamız lazım. Eğer iki tarafında niyeti gerçekten iyiyse, ortada sevgi var ama bir türlü evlilik rayına oturmuyorsa burada geçmişe biraz daha bakıp bu evin ipotekli bir evlilik olup olmadığına da bakmak gerekir. Bu nasıl olur derseniz eğer geçmiş ilişkilerinizde eğer yarım kalmış bir şeyler varsa, tamamlanmamış duygular şu anki evliliğiniz üstüne ipotek koyar ve duygularınızı tam manasıyla o alanda yaşayamazsınız. Bu eşinize de yansır. Eğer karşı tarafta size hala da düşüncelerinde bırakmadıysa özgürce bu ilişkinin içinde var olamazsınız. Bunun bir dizimden incelenmesi ve çözülmesi gerekir. Evet. Aile içi ilişkilerimizde aslında bizler anne babamızı tekrarlarız. Yani öğrendiğimizi yaparız. Eğer ana kız arasındaki ilişkilerde bir sorun varsa aslında o annenin kendi annesiyle ilgili bir sorunu vardır. Anneannenin annesiyle ilgili bir sorunu vardır. Bu kademeli olarak geçmişe doğru akabilir ve öğrendiğinizi hayatınızda tekrarlarken kızınızla ilişkinizi tam istediğiniz düzeye çekemeyebilirsiniz. Eğer oğlunuzla bir probleminiz varsa bu da yine babanızla olan problemden gelir. Babayla olan problem eşinize, eşinizden sonra oğlunuza akacaktır. Onun için bu düzlemleri tek tek inceleyip bir yaşam analizine yaptırmanızı tavsiye ederim. Evet, hep kendinizi borçlu mu hissediyorsunuz? Ve hayatınızda borç tekrar tekrar hayatınıza giriyor mu? İşte bu düzlemde atalarımıza bakmamız gerekiyor. Atalarımızda geçmişe dair ne gibi hikayeler var? Birisine borç verip ödemedi mi? Veya kendisini borçlu hissettirecek duygular mı yaşadı? Bu hikayeleri iyi incelemeniz ve borçluluk duygusunu besleyecek ne gibi şeyler var ise onu terapistinizde paylaşmanızı tavsiye ederim.
Hayatınıza yeterince para girmiyor mu? O zaman annenizle olan ilişkinize lütfen dikkat edin. Orada mutlaka bir sorun var ki anne ve enerjisinin üstünden para geçip size ulaşamıyor. Annenizle olan ilişkiniz direkt olarak parayı etkiler. Ve hayatınıza bolluk bereketi çekmek istiyorsanız anne baba ilişkisini doğru düzlemde tutmaya çalışın. Eğer bir sorun varsa sizleri bekleriz çözmek için. Evet, aile sistem dizimi güvenli midir derseniz gerçekten güvenlidir. Ama bilen kişilerin elinde. Onun için açtıracağınız dizimde terapistin kim olduğunu, uygulayıcının kim olduğunu lütfen iyice inceleyin. Bizler Mehmet Zararsızoğlu'ndan bu eğitimi 3,5-4 seneye yaygın bir zaman içinde aldık ve hiç de kolay bir eğitim süreci değildi. Bütün arkadaşlarımızla kendi içimizi döktük ve en sonunda birbirimize söylediğimiz söz herhalde kimse birbirini bu kadar iyi tanımıyordur olmuştu. Çünkü tüm dizimleri kendi üstümüzde deneyimleyerek öğrendik. Kolay bir eğitim değildi gerçekten ve birbirimize destek olarak uzun bir süreci birlikte paylaştık. Şimdi bunun eğitimini de veren bir kişi olarak size şunu söyleyebilirim ki alanda olan kişinin 4 nesil öncesi ve 4 nesil sonrası direkt olarak bu çalışmadan tesir alır. Ve eğer doğru düzlemde uygulanmadıysa, eğer sadece anneciğim seni seviyorumla işi bitiriyorsa burada yarım kalan bir şeyler olur. Ve alanı farklı titrettiğiniz için de buranın tesirleri üstünüze çok farklı şekilde akabilir. Bunun için daha dikkatli ve terapistimizi daha iyi tanıyarak gidersek sizin için başarılı bir sonuç olacağından eminim.